Allah rahmet etsin, Urfa'da bir arkadaşım vardı. Basit bir hikaye. Dedi ki bir zaman az bir Yahudi de vardı Urfa'da. Yahudi beni çağırdı diyor. Bir adamı, bir Müslümanı çağırıyor, bir işi var gördürecek. Gördürecek. Gördürdükten sonra gidiyor adam. Ona kapıyı açıyor, kendisi çıkmıyor. O gelen adam çıkarken kapıyı kuvvetle kapıyor, ayağını incitiyor. Fesubhanallah diyor ya. Beni çağırdın, komşu diye geldim. İşini gördüm. E diyor, bizim dinimiz bunu böyle iktiza ediyor. Sen Müslümansın, biz sana hıyanet etmeye dinen mecburuz. Bu din midir? Bu semavi bir din olur mu? Bu kafirler muharref kitaplarını böyle keyfe mayeşa ne yapmışlar? Tağyir etmişler, tebdil etmişler. O muharref kitaplarına inanırlar. Kakamlarına, kakamlarda da çok itimat ederler. Bunların başı da vardır ha, kakam başı.